Derin bir nefes al. Bedenine nasıl yayıldığını hisset. Oksijenin her hücreni beslediğini fark et. Şu anda bu nefesi içinde tut. Sonra yavaşça bırak. Nefesinle birlikte içindeki ağırlıkları da bırak. Günün yorgunluğunu, zihnini meşgul eden düşünceleri, geleceğe dair kaygılarını, geçmişin izlerini serbest bırak. Bu anı hisset. Artık sadece sen varsın. Şimdi gözlerinin önünde bir kapı beliriyor. Bu kapı senin iç dünyana açılan bir geçit. Ellerini uzat, dokun ona. Bu kapı senin içsel dünyana açılan bir anahtar. Kapının diğer tarafında geniş, yemyeşil bir bahçe uzanıyor. Burası senin ruhunun bir yansıması. Hava nasıl? Nasıl bir koku var havada? Tatlı bir çiçek kokusu mu? Yoksa taze toprak kokusu mu? Bu bahçede yürümeye başla. Bahçenin içinde bir patika beliriyor. Bu patikayı takip et. Her adım seni daha da içsel bir yolculuğa çıkarıyor. Tam burada ışıl ışıl parlayan bir çiçek var. Bu çiçek farklı. Diğerlerinden daha büyük, daha güçlü, daha dikkat çekici. Ona yaklaş. İyice incele onu. Hangi renge sahip? Açık pembe mi? Canlı sarı mı?
Huzur veren mavi mi? Yoksa derin bir mor mu? Bu çiçek tamamen açılmış mı? Yoksa hala açmamış tomurcukları mı var? Gövdesi dik mi? Yoksa biraz eğilmiş mi? Bu çiçek senin ruhunun bir yansıması. Senin iç dünyan, senin hislerin, senin yaşanmışlıkların. Şimdi ellerinle ona dokun. Onun dokusunu hisset. Yapraklarının yumuşaklığını, gövdesinin sağlamlığını fark et. Onunla bağlantı kur. Bugün yirmi iki Mart Cumartesi iki bin yirmi beş. Buradasınız. Şimdidesiniz. Hoş geldiniz. Bugün içindeki ışığı fark ettiğin gün olsun. Bugün kendini daha çok sevdiğin bir gün olsun. Bugün hayatın tüm güzelliklerini kucakladığın bir gün olsun. Ve asla unutma, sen ışığa açılan bir çiçeksin. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl geçti yolculuğunuz? Hissedebildiniz mi?
Ben o köşke gittim. O kapıyı açtım ve o kapı bir mavi kapı. Ve o bahçenin içerisinde toprak kokusuyla birlikte çok harika bir yolculuk.
Yanlış.
Teşekkür ederim hakikaten.
Eee, gerçekten çok böyle dalmışım, hiç gelmek istemedim.
Çok güzel. Çok çok sevindim.
Çok etkileyiciydi.
Yani çok sevindim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bizimle duygularınızı paylaştığınız için çok çok teşekkür ederim.
Eee, gerçekten yani böyle de içim ferahladı. Çok teşekkür ediyorum.
Yani bir uyanış, bir uyanış oldu değil mi açıkçası?
Gerçekten. Evet. Evet, aynen öyle.
Çok teşekkür ederim benimle paylaştığınız için duygularınızı da.